Tadımız tuzumuz kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün Maraş yöresine ait Malatya'da vesairede çevre şehirlerinde, illerinde de yapılıyor. Kömbe tarifini vereceğim. Oldukça lezzetli oluyor. Patatesli, kıymalı, peynirli, lor peynirli, çökelekli vesaire e, her türünü yapabilirsiniz. Ben bugün kıymalı yapacağım. E, bunun için üç su bardağı ılık suyumun içerisine bir yemek kaşığı instant maya ekledim. Instant maya yerine e, kuru maya veya yarım paket yaş maya da ekleyebilirsiniz. Mayamın daha hızlı bir şekilde aktive olması için bir yemek kaşığı da şeker ekleyeceğim. Ayrıca da hamuruma tabii ki lezzet verecek. Şöyle bir yemek kaşığı da şeker ekleyip karıştırıyorum. Çok kolay bir börek. Herkes yapabilir. Annem genelde pazar sabahlarına hazırlardı. Bunu böyle karıştırıyorum. Üzerini de örteceğim. on dakika bekleteceğim. on dakika geçti. Bakın şu şekilde köpüklenmeler oluyor üzerinde. Mayanın aktif olduğunu gösteriyor. Bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. üç yemek kaşığı yoğurt ekleyeceğim. Hem lezzet verecek hem de hamura ekstradan bir yumuşaklık verecek. üç yemek kaşığı yeterli. Yarım ölçü yaparsanız iki yemek kaşığı katarsınız. Sıvı yağını da yarım çay bardağı katarsınız. Şöyle tepelemede bir çay, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve yavaş yavaş un ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. bir, iki, üç, dört, beş. Normalde e, şimdi beş bardak un kattım. Normalde altı bardaktan fazla alacaktır ama şöyle bir karıştıralım. Kontrollü bir şekilde un ekliyoruz her zaman. altıncı bardağımız, yedinci bardağımız ve sekiz. Ee, un miktarı unun kalitesine göre değişebilir. Benden daha az veya daha fazla kullanacaksınızdır. Ona göre lütfen kontrollü ekleyin. dokuzuncu bardağı ekledim. onuncu bardağı ekliyorum. Şimdi te- tezgahımı unlamak istiyorum. Hamur matı kullanacağım. Hamur şu an ele yapışır bir vaziyette. Ben toplamda on su bardağı un kullandım şu an ama daha az veya daha fazla da kullanabilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi unun içerisindeki protein vesaire hani hangi şeylerden olduğu hani etkiliyor. En az bir su bardağı etkiler. Daha fazla veya daha az koyarsınız. O yüzden lütfen kontrollü olun. Şöyle elimin içinde de hamuru yoğurup şöyle bir toparlamak istiyorum.
Hafif böyle ele yapışan bir hamur olabilir. Benim elime yapışıyordu. Hafif tezgahı unladım ve şöyle elimin altında da yoğurup hamuru toparlayıp mayalanmaya bırakacağım. Hamurumu çok güzel yoğurdum. Çok güzel yumuşak bir hamur oldu. Ele yapışmayan. Yoğurduğum kapta mayalandırmak istiyorum hemen. Ee, üzerine streç veya bir poşet geçirin. Öyle daha hızlı ve güzel bir şekilde mayalanıyor. Streç böyle nemlendiriyor. Hem de hamurun yüzeyini kurutmuyor. Bunun da üzerine e, bir havlu veya bir örtüyle kapatacağım. Ilık bir ortamda en az hamur iki katına çıkana kadar mayalandıracağım. Şimdi iç malzemesini hazırlayacağız. Burada dokuz yüz elli gram kadar kıyma var, orta yağlı. Ne kadar kıyma kullanıyorsam o kadar da soğan kullanıyorum. Yani soğanı bol yapıyorum, çok lezzetli oluyor. İçerisine acaba dedim e, patates ve havuç da rendelesem mi lezzet katması için, ama eklenmez genelde. O yüzden size tam tarif göstereceğim, eklemeyeceğim. Küçük küçük keseceğim. Rondodan değil sulanmasın diye elimden minik minik doğrayacağım şimdi. Evet, soğanları doğradım. dört tanesini doğramayacağım. Bu kadar yeterli olacak kıymayla eşit miktarda. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Hatta bir buçuk tatlı kaşığı ekleyeceğim. Lütfen tuz miktarını kendinize göre ayarlayın. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar pul kırmızı biber, bir tatlı kaşığı kadar pul kırmızı biber, karabiber ekledim, tuz ekledim ve yağını ekleyeceğim. Yağ miktarı size kalmış ama yağlı güzel olur. Orta yağlı bir kıyma kullanmıştım. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Güzel karıştırmak için daha geniş bir kaba alacağım şimdi. Bunu da karıştıracağım.
Evet arkadaşlar, hazır kıyma, kıymalı harcım gayet güzel oldu. Hatta o dört tane bile doğrasam idealmiş. Yani birebir şeklinde soğan ve kıymayı ekleyebilirsiniz. Soğan çok güzel lezzet katıyor. Evet, hamurum mayalanmış çok güzel bir şekilde. Tezgahımı unlayacağım biraz. Hamurumu alacağım. Ve dört eşit parçaya böleceğim. Öncelikle hamurumu ikiye bölüyorum. Bu arada unu ve suyu iki yüz milimlik su bardağında kullandım. İki tepsi, iki büyük tepsi için ideal. Bu şekilde bezelerimi yapıyorum. Unlayıp kenara alayım. Bu şekilde beze yaptım, ekliyorum. Bezeleri yaptıktan sonra üzerini bir streç ile örtmeyi unutmayın ki kurumasın. Çok güzel pufidik pufidik bir hamurumuz olmuş. Mayalı hamuru ne kadar çok yoğurursanız o kadar iyi. Evet, bunu da açacağız şimdi. Açımı da çok rahat ve kolaydır. Herkes yapabilir bu yüzden. Şimdi önce hamurların üzerini kapatayım.
Hamuru açtım. Ne ince ne de kalın bir hamur. Tepsimi yağlıyorum. İnanılmaz güzel, lezzetli olur. Hani bu kadar kolay ama lezzetli börek ancak bu kadar olur. Hazırlamış olduğum hamurumu tepsiye aldım. Tam açmışım tepsiye göre. Hı hı. Bu şekilde tamamdır. Şimdi içime hazır yerleştireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarısını buraya koyuyorum. Evet. Elinizle de yayabilirsiniz kolay bir şekilde. Parmaklarınızı bu şekilde daha rahat ve kolay yayılıyor. Tamamdır.
Ee, şimdi iki tane yumurta sarım var. Çörek otu ekledim. Ee, kömbede zeytinyağı kullanırsanız üzerine sürmek için daha güzel kızarır. Şöyle güzelce bir karıştırayım. Ee, bu arada iki tepsimi de hazırladım. Ee, iki tepsimi birden pişireceğim. Ee, eğer fırınınız iki tepsi pişirmeye uygun değilse tek tek pişirin. Bu arada mutlaka fırınınızın derecesi çok önemli. Ee, alt üst ayarda iki yüz elli derecede fırını ısıtın. Ee, sıcak fırına koyacağız ki e, yumuşacık pişecek. Ağır ağır pişerse sert olur. O yüzden lütfen dikkatli olun. İki yumurta sarısı sürmeme rağmen az olacak gibi. Diğerine bir yumurta sarısı daha süreceğim. Bir yumurta daha kırdım. Beyazıyla beraber sürdüm bu sefer. Ee, sadece sarısıyla sürdüğümüzde daha güzel kızarıyor tabii ki. O yüzden bütün yumurtaları isterseniz e, bütün olarak kırın ya da sarısıyla, tamamen size kalmış. Aslında bir kaşık da yoğurt ekleseydim, bir iki kaşık hem çoğalırdı hem de kızarmasına o da yardımcı oluyor. Evet, bu şekilde iki tepsimi hazırladım. iki yüz elli derecede alt üst ayarda ısınmış fırına gönderiyorum. Evet, kömbelerim fırından çıktı. Maalesef çok zor pişirdim. Ee, iki yüz elli derecede önceden fırınımı ısıtmıştım alt üst ayarda. Ee, tam bunları koyduktan sonra hata vermeye başladı fırın. Yeni almıştım e, fırınımı da. E, neden hata oldu? Yüksek ısı diye, yani böyle up yazıyordu. Yani e, ısı herhalde çok yüksek geldi. Voltajı işte e, şeyine baktım, işte kullanma kılavuzuna. Voltaj yüksek geldiğinde kendisi uyarı verip e, kapatıyormuş. Sürekli kapandı, söndü, açıldı vesaire derken e, zor da olsa pişirdim. Bakın çok güzel, yumuşacık. Yani harika bir lezzet oluyor. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yumuşacık, lezzetli ve görmüş olduğunuz gibi çok basit. Zor da olsa pişirdim. E, zorluklarla da olsa. İşte voltaj yüksek geldiği için de arkadaşlar e, iki yüz derecede pişirdim. Ondan sonra benim fırınım mesela alt üst ayarda iki tepsiyi çok kolay, güzel bir şekilde pişiriyor. Daha önce poğaçayı denedim. Alt üst ayarda ikisini de çok güzel eşit miktarda pişirmişti. Ee, İşte bu şeyden dolayı işte turboyu falan açayım dedim. Onları falan denerken bir baktım birinin üstü pişmiş, birinin altı pişmemiş vesaire. Yerlerini değiştirerek pişirdim ama çok şükür ikisini birlikte e, güzel bir şekilde pişirebildim. E, demek ki biraz yüksek ısıda açtığım zaman dikkat etmem gerekiyor. Şehir kaldırmayabiliyor bazen. Ama sonuç mükemmel. Yani gerçekten bunun lezzeti deneyin, farkı görün. Hem kolaylığı çok hoşunuza gidecek hem de lezzetine bayılacaksınız. Annem bunu hafta sonları pazar sabahında yapardı bizlere. Gerçekten sizler de evinizdeki ahaliyi sevindirebilirsiniz. Ben şimdi bunları kahvaltılık göndereceğim. Güzelce.